İsmim Hilmi Şahlı, uzak yol kaptanıyım. Aynı zamanda Denizcilik Fakültesi Dekan Yardımcısıyım. Fakültemizin misyonu 3 bölümde toplanmıştır. Güverte, makine ve deniz işletmeciliği. Güverte bölümünün amacı ve makine bölümünün amacı gemide personel istihdam etmek üzere eğitim vermek. İşletme misyonumuz ise karada bulunan acente, armatör, limanlar, denizcilik müsteşarlığı gibi kurumlara personel istihdam etmek üzere eğitim vermektir. Vizyonumuza gelince, vizyonumuz ise Doğu Akdeniz Havzası'nda hatırı sayılı bir eğitim kurumu olmak. Denizcilik Fakültesi adayı öğrencilere söyleyebileceğim en büyük özelliğimiz istihdam garantimizin olması. Öğrencilerimiz mezun olduğu zaman %100 iş garantisi veriyoruz. Bunun yanında öğrencilerden beklentilerimiz nelerdir? Öğrencilerimizden istediğimiz okuduğunu anlayan, düşündüğünü ifade edebilen Atatürkçü gençler olmalarıdır.